Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sam. Bugün sizlerle beraber Jewel Rush'tayız arkadaşlar. Ben de bir ilk defa oynayacağım sizinle beraber. Kayda almak istedim. Bakalım Jewel Rush bize diğerleri gibi böyle bir mutlu edebilecek mi? Yani bir Wild West Duels gibi, efendime söyleyeyim bir Bigger Bass Bonanza'nın son zamanları gibi. Hep beraber görelim. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Hazırsanız geçiyorum arkadaşlar. Bol kazançlı bir video olsun istiyorum. İnşallah da öyle olur. Şöyle bir bakalım abi. Ne yapalım ne edelim. Şöyle bir 1000 lira iyidir ya. 1000 liradan bir alalım arkadaşlar. Hay ay. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel. Güzel. Ulan X ver be oraya be. X ver be oraya be. Şöyle bir 5000x'i görsek var ya, daha ne isteriz arkadaşlar ya. Bak 32x verdi ama rakam az. Rakam. Lan bir tane mi ya? Ulan niye bir tane be? Oraya verse güzel olurdu ya. Ah ah. Ah. Ödeyemedi arkadaşlar. İstediğimizi alamadık ya pek. Sanki. Ne diyorsunuz? Yani vallahi burada zaten çok durmam. Yaklaşık bir 27.000 kasam vardı. 28.000'e yakın. 20.000'e kadar burada takılırız. Baktık ödemiyor. Gideriz biz ekmeğimizin peşine. Yap be güzellik be oğlum ya. Bir güzellik yap şu güzel kardeşini artık ya. 3 liraya 8x versen ne olur? Vermesen ne olur? Yani cidden gerçekten olmaz abi bu iş. Bu üzdü yani. Hadi be oğlum ya. Ulan güzel devam ediyorsun da. Zaten bitti, spinimiz de bitti. Biraz bol çarpan yakalamak lazım abi şuradan. Şuraya bakın, 400 lira verdi ya. Gebeş kaplumbağası ya. Tam bir gebeş kaplumbağası. Yükseltelim bakalım beti. Şöyle biraz güzel ödese var ya arkadaşlar, ne güzel olacak da işte. Alamıyoruz bir türlü. 6 lira, 8.48. Ulan 2 ne anasını satayım ya. Şöyle bol bol X at bize be oğlum ya. Şöyle bir göster bize bir 128 256 X'ini ya. Anasını satayım ya.
Oğlum para ödemiyorsun ki bunlara ya. Vay ananı satayım senin ya. Of arkadaşlar of. Son zamanlarda küfürleri de azalttım. Kendimi zor tutuyorum gerçekten yani. Küfür etmemek için kendimi zor zor tutuyorum. Bak. Abi 1200 liralık bette ödediği paraya bakar mısınız ama? Yani ben nasıl küfür etmeyeyim? Hadi siz söyleyin bana. De ki Sem haksızsın de ya. Haksızsın de ya. Bana deyin abi ya. Para alamıyoruz. Şuraya bak ya. 100 lirayı zor aldık ha. Yani gerçekten 100 lirayı zor aldık arkadaşlar. Olacak iş değil ya. Gerçekten olacak iş değil. Şuraya bakın anasını satayım ya. 1200 liralık betti lan, bari 200 lirasını verseydin şerefsiz. Bari 200 lirasını ödeseydin. Şerefsiz. Ama yok işte, ödemedi. Neden ödesin ki? Neden ödesin? Bana söyleyin neden ödesin? Oğlum. Yap bize bir güzellik artık ya. Hele şükür. Bir miktar. Sağ ol ya, sağ ol. Ulan şerefsiz, oraya versene güzel X işte ya. İki anasını satayım ya. Tam bir şerefsiz ya. Bak ikileri boş geçti, güzel. Hah, 2x. Üstüne otur o 2x'in. 8 lirada 16x. Ulan. Ulan ne biri ya, ne biri ya. Allah belanı versin oraya. 2x'ten fazlasını verse var ya, ne güzel para almıştık orada ya. 250 lira aldık anasını satayım ya. Ulan, ulan, ulan. Güzel. Kaç? 8 lan oğlum. Yine az x ya. Yine az x ya. Ya 1000 liranın üstüne daha çıkamadık arkadaşlar ya. Çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ya. Vay anasını satayım ya. Son spin. Abi yok ya. Gerçekten yok. Yok. Yani cidden olacak iş değil ya. Vallahi anlamıyorum bunu ya ben. Ulan daha paranın var ya harbiden küsuratını ödedi sadece ya. 1600 lira alıyoruz, 600 lira ödüyor. Şimdi 1800 aldık, bakalım kaç para ödeyecek.
Abi cidden şaka gibi ya. Niye ödemiyorsun oğlum bize ya? Ne güzel gelmişiz sana yeni ilk defa. Ha şöyle ya. Şurada bir şey yaptı. Sağ olsun. Daha 8 ne işte ya. Abi şu bir 128x'i ver bize ya. Ver bize bir 128x artık ya. Allah'ın cezası. 256x'i bir 5000x göster bize ya. Yine ödemedi arkadaşlar bence. Sonda belki mutlu eder mi diyorsunuz da ben öyle pek şansımın olduğunu düşünmüyorum. Bak. 32x'i daha yüksek rakamlarda versen öleceksin sanki değil mi? Kahpe ya. Abi şuraya bakın ya. 800 lirayı bile alamadık bu sefer ya. Gerçekten şaka gibi ya. Yani aklım almıyor ya. Bu oyun çok mutlu etmedi arkadaşlar beni. Ben size diyeyim yani. Para alamadığımız hiçbir oyun bizi mutlu etmez. Bir Sem atasözü. Yeteri kadar para alamadığın zaman mutlu olamazsın abi. Şuraya bak ya. 8x güzel bari de. Ulan şuraya versene ya. Ver şuraya komple X işte ya. Allah'ın cezası ya. Allah seni kahretsin ya. Vallahi billahi ya. Şaka gibi ya. Daha oyunda hiç 1000 liranın üstüne çıkamadık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ulan. Ulan. Ulan 128x. Neredesin ulan? 5 spinimiz kaldı. Bak yine boş geçmeye başladı. Ya oğlum hadi ya. Lan ne ödedin sanki ya? Orospu çocuğu ya. Sanki ne ödedin ya? Anasını satayım. Sonunda bir kere geçtim 1000 lirayı. 2000 liralık bet almışız amına koyayım. Ödediği paraya bak ya. Yok abi ya. Vallahi şaka gibi ya. Tam bir lost videosu oldu arkadaşlar yani. Tam bir loser'ım şu an yani. Tam bir loser'ım. Kusura bakmayın. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. 1500 lirayı zar zor aldık ya. Vallahi billahi çıldıracağım ya. 3000 liralık alıyorum. Son. Ödemezse de çıkarız zaten abi. Yok çünkü yani. Bir şey alamadık yani daha. Hiçbir cacık alamadık arkadaşlar.
Hadi oğlum. Bak şuraya versene o X'leri be oğlum ya. Şuraya niye vermiyorsun o X'leri ya? Allah bin türlü belanı versin senin gibi oyunun ya. Ah boş geçiyor şimdi de. Ya gerçekten Allah bin türlü belanı versin. Bak yukarıda paralara vermiyor ya. Ananı satayım, şuraya ver işte şuralara ya. Ya ver işte şuralara artık, Allah'ın belası ya. Vallahi şaka gibi ya. Allah belanı versin senin ya. Allah belanı versin ya. Abi cidden şaka gibi ya. Şuraya bakın ya. Ödediği paraya bakın, 3000 liralık bette ya. Ulan böyle bir şey olamaz. Lan 128x oraya mı lan? Oraya mı lan? Allah'ın belası. Oraya mı lan? Oraya mı lan? Ya oğlum ver işte şuralara ya. Ver işte o 128'i şuraya ya. Anasını satayım ya. Bak gitti 2x verdi ya. Tam bir orospu çocuğu ya. Vallahi küfür etmeyeceğim dedim ama tutamadım kendimi yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bak yine 2 verdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten çıldıracağım ya. Son bir 2000 daha alıyorum agalar. Yani vallahi olacak iş değil ya. Of çıldıracağım ya. Abi para alamayınca kendimi çok kötü hissediyorum ben ya. Gerçekten yani. Niye beni sikiyorsun kardeşim ya? Öde biraz bize ya. Bok mu var amına koyayım ya? Yok abi yok. Alamayacağız, belli oldu. Alamayacağımız belli oldu arkadaşlar. Başını aldık. Başını aldık gerçekten. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Türkiye. Gerçekten teşekkürler Türkiye. Ulan ulan ne 8'i Allah'ın belası. Yani olamaz böyle bir şey ya. Bak yine 8x. Oğlum 5 liraya versen ne olur 2x ya. Vermesen daha karlı zaten anasını satayım. Yok agalar. Ya şuraya bakın abi ya, yok. Bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kadardı. Ben kaçıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım bir sonraki video gerçekten kazandırır. Başka öne geçip onu da atarım size. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.